İçin diyorum. Yani sol şeride geçebilirsin istersen. Şartlar müsaitse
Neden?
gir. Bir denemiş ol yani. Çok güzel. Rahat git. Biraz daha basabilirsin. Çünkü bak bomboş yolun değil mi? Direksiyonu çok aşırı sağa sola yapma. Evet. Hiç acele etme. Arabayı aynanda görünce sağa girebilirsin. Bak sağ şerit, sağ sinyal girebilirsin. Yavaş yavaş geçin. Evet. Güzel. Hızını ayarla. Biraz daha direksiyona hakim ol. Çok çeviriyorsun sağa sola. <laughs> Sakin.
Hocam. Ben biliyorsunuz.
Sakin. Ama güzel. En azından bunu yaptın ya. Bir kere yapan yapar.
Neler neler.
Evet. Şimdi bir daha yapabilirsin bak. Bak aynana müsaitse bir daha sol sinyali ver, bir daha gir. Çünkü çok yavaş araç.
Şu.
Yavaş, çok yavaş işte. Görüyorsun. Hadi. Beklemene gerek yok. Aynen böyle işte. Bas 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 bas. Aynanda görünce geçtiğin arabayı sağa girebilirsin. Hadi gireceksen gir.
Ama görmem lazım ya aracı.
Görmedin mi?
Görmedim.
Görmüş olmalısın bence. <laughs> Bayağı bir geçtim. Yani şu ayna, geriyi görme aynasında görmen gerekiyor.
Evet. Orada gördüm ve geçtim.
O da olur. Burada bu da olur. Ama bu daha garanti.
Evet. Benim garantiyle.
Eğer burada gördüysen çok geride kalmış demektir zaten. Kendini garanti altına almış olur.
Evet.